Teyze ve enişte oluyorsunuz.
Aa, hadi canım.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Yenge ve amca oluyorsunuz.
Ne? Ciddi misiniz?
Gerçekten. Gerçekten mi? Teyze oluyorsun.
Ya siz
Yapmıyorum. Teyze oluyorsun.
Şaka yapıyorsun. Allah seni.
Dayı oluyorsun.
Harbi mi diyorsun? Ne? Vay arkadaş, ne zaman? Vay arkadaş.
Babaanne dede oluyorsunuz.
Gerçekten mi?
Teyze oluyorsun. Teyze oluyorsun.
Ciddi misin?
Evet. Evet. Dede oluyorsun.
Aa,
Ay Allah'ım yarabbim.
Oo, ne güzel bir haber. Oh.
Size yeğen geliyor bir tane.
Oğlum, nasıl oluyor lan?
Amca ve teyze oluyorsunuz.
Ne?
Aa!
Gerçekten mi?
Vallahi mı?